Farklı bir maç gibi oynandı. Yani ilk yarı belki dörde beşe gidecek maçı kalecinin yüksek bir performansıyla kurtardığı bir penaltıyla belki penaltıdan daha değerli pozisyonlar çıkardı. Ama tabii ilk yarıda oynanan oyunda ikinci yarıya tabii ki muhakkak değişiklikler bekliyorduk zaten. İkinci yarıda tamamen aslında Konyaspor'un istediği bir oyun. Biraz daha topu ayağında tutmaya başlayınca oyunun şekli değişti. Ama tabii buna biraz çalışmamız lazım. Her zaman böyle olmaz. İlk yarıda o golleri yesek Allah korusun buradan daha kötü bir skorla ayrılabilirdik. Ama dediğim gibi Rize deplasmanı alınan bir puan. Aslında e, oyundan bağımsız şöyle düşünüyorduk. İşte Rize'de ilk galibiyetini alsın takımımız inşallah. Öyle o niyetle gelmiştik buraya ama tabii burada Rizespor'un ilk yarıda oynadığı e, yüksek tempo oyununda e, görmezlikten gelemeyiz. Gerçekten e, anormal bir baskıyla başladılar. E, o baskıyla da çok ciddi pozisyon buldular. Ama ikinci yarı şartlar dengeleşti. Belki Konyaspor'un daha üstünlüğü altında geçen bir ikinci yarıydı. Dediğim gibi bazen böyle çok iyi oynamadığınız maçlarda skoru bir sıfırda tuttuğunuz zaman ikinci yarı belki iki birde galip bile gelebilirdik bu maçta. Ama bir puan da çok kötü değil bugünkü oynanan oyuna göre.
Başkanım, e, hocayla e, transfer zirvesi yapacaktınız. Yapacak mısınız? Eksik gördüğünüz mevkiler nelerdir?
Hocayla aslında bir toplantı yaptık Antalyaspor maçından sonra. Ee, ama oynanacak kupa maçından sonra bir toplantı daha yapalım dedik. Çünkü tam hocanın da kafasında tam netleşmeyen bazı mevkiler var veya takım içinden ayrılmasını düşündüğü oyuncular varsa tam netleştirmediğini o da söyledi. Ee, kupa maçından sonra bir kere daha oturup konuşacağız hocamızla.
Yani devre arası bir ayrılık olabilir mi başkanım?
Yani aslında şöyle, şu an Konyaspor'un bulunduğu pozisyon itibariyle e, Konyaspor'un ayırmak istediği oyunculardan ziyade Konyaspor'da kalmak istemeyen oyuncular ayrılabilir. Biz geldiğimizden beri, başından beri söylüyoruz. Burada olmak isteyen oyuncularla devam edeceğiz yolumuza diye. E, bu transfer süreci oyuncumuza teklif gelir, göndeririz, devam ederiz. Şartlar o gün değişebilir. Yani ama şu anda şu ayrılacak, bu ayrılacak hiçbir oyuncu e, hakkında bir kararımız yok. Kupa maçından sonra e, çarşamba günü tekrar bir de hocamızla oturup konuşacağız.
Teşekkürler başkanım.
Tamam.